Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Süper ginger ya bu, baksana çok güzel. Ginger ötesi ginger. Piş, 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 piş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? R harfini söyleyenler bir şey mi yaptı? Ya Mart gelmedi ama daha ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu kedi? Kedi. Allah ne oluyoruz ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aha öbür kedo geldi. Gel kedo gel. Güzel gözlü pofuduk pamuk. Ginger. Daha Mart gelmedi, yavaşlayın biraz. Ulan daha Mart'a bir ay var. kırk gün var. Aha asıl gerçek ginger geldi. Gerçek ginger gel. Bizim harika ginger. Kedo. Asıl kedo bu. Kedo. Aha Ginger'ın görüntüsü de çıktı. Ginger da kendi görüntüsüyle aşk yapıyor bak. Mart, bu nasıl Mart aşk ya? Neden içeri girmek istiyorsun ki? Ulan. Neyse Ginger'ın arkadaşı çok. Bak hemen kapıyı açtık, içeriye girdi. Bunlar biraz arkadaşsız kalmışlar. Ne tamam, kimden şikayetçisin? Çorum Mahallesi, herkesten şikayet edebilirsin yani. Burada normal insan olmaz ki. Tamam, kimden şikayet ediyorsun? Biraz daha. Hadi yüksek sesle söyle ki duysun insanlar. Tren geldi bak. Gel.